Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz üzere madalyamız gümüş olmuş. Hemen madalyamıza bakıyoruz. Evet, 3 tane doğru bilmişiz. Bir tane jetonumuz var. Şimdi şuradan tekrardan gelip seçim yapıyoruz. Lafı çok fazla uzatmayacağım. 12 saatiniz var. Görmüş olduğunuz üzere meydan okuyanlarda 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane doğru bilmişiz. Şimdi madalyasını altın yapmak isteyen varsa yaptığım seçimleri dikkatli inceleyebilir. Şu anda efsane aşamasındayız. Namağlup atlayacak bir takım seçim diyor değil mi? Doğru mu? Öyle taktiğe falan gerek yok. Yok işte skorlara bakalım. Bir şeyler yapalım. Şekil şukul yapalım. Hiç gerek yok abi. Zaten kimin namağlup olacağı belli. Bunu buraya atıyoruz. Tamam mı? 0-3 diyor. 0-3'ü de ayarlıyoruz hemen. Temizinden. Gördünüz mü? Sprout. Bankolar yazdık. Bankolar yazdık değil mi? Hemen şuraya gelip şunu alıyoruz. Kokarca. Outsiders. Neyse ne. Kulut. Banko. Olmazsa olmazımız. Vitality. Bu neymiş? Güzel baba. Bunları baştan sağma yaptığımı düşünenler varsa böyle düşünmesinler. Tecrübeyle sabit şeyler bunlar. Skorlara bakmıyoruz. Göz kararı. Kazanmak isteyen takip edebilir. Sıkıntı yok. Kimseyi zorla burada tutmuyoruz. Çok fazla taktiğe gerek yok. Görmüş olduğunuz üzere listemiz bu şekilde olacak. Bakın 12 saatiniz var. 12 saat içerisinde bunları geçirmeyi unutmayın. Şöyle bir gözden geçiriyorum tekrar. Doğru, doğru. Evet, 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 evet. Bu videoyu da hiç şey yapmayacağım. Düzenleme falan yapmayacağım. Böyle olduğu gibi tak diye atacağım. Çünkü çok fazla zamanım yok şu anda. Gece çekiyorum bu kaydı. Güncelle baba. Kilitlendi. Tamamdır, temiz. Şimdi şampiyonlarda görüşürüz inşallah, tamam mı? Şuradan ne jetonum, şuradan da jetonum ne kullanabiliriz bakalım. Acaba ne kullanabiliriz? Lastik iyi midir? Lastik iyidir ya. Yok ya, sonra bakarım ben. Neyse. Şimdilik kaydı bitiriyorum. Görüşürüz.